Ya yok böyle bir dünya.
Öpme etiketi mi?
Evet.
Hadi ya.
Evet. Allah Allah. <laughs>
Bakın şu an öpeceğim.
Efendim anne. Hayır yönlendirmedim ben. Sen arama, arayamıyorum deyince ben yönlendirmeyi iptal et dedim. Yönlendirenler yönlendirilmesi iptal olsun diye. Anlatamadım. Yönlendirme yapmadım. Ya yemin ederim yönlendirme yapmadım. Hayır senin dakikan var, iki bin dakika var hemşerime.
Tamam.
Ya yemin ederim yapmadım. Yani bir şey yapmadım ben. Ya yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Mert var yanında.
Ya Kur'an çarpsın bir şey yapmadım.
Mert burada, Mert burada. Yarraydık. Hemen gel, hemen gel, hemen gel. Hemen gel. Hemen gel.
Orospu.
Hemen gel.
<laughs>
Çekiyor mu lan hala?